Herkese kocaman merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz hem de eve ufak dokunuşlar yapacağız. Ev böyle yılbaşı
Bak anne. Sürpriz hadi.
sürpriz. Nil çok heyecanlı. Biz geçen gün aslında birkaç gün önce bu videoyu çekecektik.
Ben de hadi.
Küçük ağacımız vardı. Onu çıkarttık ama Nil o ağacı beğenmedi. Çok küçük buldu. Bu benimle aynı dedi ve yeni ağacımızı sipariş ettik. Süslerimiz geçen seneden kalma. Ben Nil'e hamileyken bu anın hayalini çok kurmuştum. Çok şükür ki
Bunun belleri.
konuşabilir miyim?
Bak bitti.
Düt düt. Çok şükür ki nasip olmuş oldu.
Sen de.
Düt düt. Nil günlerdir ağacı kurmak istiyor. Ama işte ağacı hadi tamam kuralım dedik.
Ama şu an şunu değil.
Sonra ağacı beğenmedi. Tekrar sipariş ettik, geldi derken bugün artık ağacı kuruyoruz. Akşama kaldı.
Ben sana aynısını getireceğim sana.
Getir bakalım. Hem yılbaşı kıyafetini giydi.
Da ba da ba do.
Yılbaşı için pijamalar almıştım ona.
Da ba da ba da.
Ben de yılbaşı konseptli çoraplarımı giydim. Size göstereceğim birazdan. Evin yatak odasına, Nil'in odasına, mutfağa ufak ufak dokunuşlar yapacağız.
Bakın. Çok güzel. Sen de bana.
Nil çok heyecanlı.
Anne sen de bana sürpriz ver.
Aha, sürpriz.
Çok mutlu oldum.
Ay, merhaba demek ister misin?
Sürpriz.
Kameraya merhaba demek ister misin?
Sürpriz.
Nil sabahtan beri herkese kocaman merhaba diye dolaşıyor.
Ama bana görünmüyor sanayım.
Aha, oradan görünmüyorsun. Buraya gelmen lazım.
Buradan ışıklarla annem sana.
<laughs>
Şu an buradan görünmüyor. Burası
Görünüyorsun. <laughs> Bugün aynı zamanda buzdolabı düzen <laughs> oradan görünmüyorsun.
aynı zamanda olabilir, güzel olabilir, güzelce.
Nil kameraları çok seviyor gerçekten.
Ama kamerayı sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun? Benden daha çok konuşuyorsun. Bugün aynı zamanda yılbaşı ağacımızı süsledikten sonra ve akşam tatlı ve meyve faslından sonra buzdolabı düzenleme videosu çekeceğiz.
Benim kudalak buldum.
Kozalak. Bu arada ben kozalak toplamıştım. Sevgili öğrencilerim de benim için kozalak toplamışlardı.
Sürpriz.
Şu köşeye koyacaktık ama o kozalaklar gitmiş, evden kaybolmuş. Bu küçük kozalaklarla idare edeceğiz. Geçen seneden de vardı kozalaklarımız. Bence başlayalım süslemeye.
Anne sürpriz buldum.
Kızım ne yapıyor bebeğim?
Ben şunu yapayım mı anne?
Ya. Wow, çok güzeller.
Ben senin gibi yapıyorum.
Ben takıyorum bu Noel babaları.
Anne aferin, ben sana yardım edeyim mi? Dur.
Teşekkür ederim.
Ona perdelerden taktı. Bir sürpriz.
Sürpriz. Bak ben sürprizi takıyorum buraya.
Ben de takayım bakayım.
Takacağım bakayım.
Kızıma yardım edeyim.
Kızım mıyım ben senin?
Allah. Düştü.
Düşürme bebeği.
<laughs> Diğer ağacı süsleyecek miyiz? Küçük ağacı.
Anne.
Bu kozalaklar geçen seneden kalma kozalaklarım. Bunların ucunda böyle şeyler vardı. Kırmızı mantarlar vardı.
Ama kırmızı mantarlar vardı.
Çıkmış. Bunları başka şekilde değerlendireceğiz.
Çıkmıştı. Allah düşürdü.
Şuradan.
Ama ay bu.
Nil bak.
Bak.
Nil. Sen çok küçüktün, bunu hatırlamazsın.
Anne, anne. Çok güzel. Baba bak senin gibi bunu. Hu.
<laughs>
Ben şunu koyayım mı?
Allah düşürdüm. Bu süsler çok büyük değil mi?
Şunu bebeğim.
Düşürmeyeyim bebeğim.
Hoppa. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu ağacımız.
Evet. Çok güzel oldu ağacım.
Hemen kuzenin gibi.
Evet.
Anne şuradan hemen.
Hı.
Ay, özür dilerim.
Ay düşüyor muyum? Özür dilenecek bir şey yapmadım ki. Bunları bir dahaki seneye gold alalım. Böyle altın rengi gibi alalım. Olur mu? Ay özür dilerim. Şunu yere koyalım.
Tamam anne.
Ay bak burada bir sürü var. Nil.
<laughs> Kazıyı başardım.
Nasıl başardım?
Anne, benim bu ben çok komik.
Kim? Benim dökmem mi? Ben döküyor muyum? Şuraya da zili taktım. Ben bu anın hayalini çok kurdum. Seninle yapmadan.
Bitti.
Evet. Ay düşürdüm.
Şimdi bebeğim.
<laughs> Düşürmeyeyim bebeğim.
Anne bak bir tane daha buldum sana göre.
Teşekkür ederim. O zili de sen tak. Ben bir tane taktım.
Bunun gibi.
Hı. Bak bu hediyeler işte şey olmuş. Paketi açılmış bu hediyelerin. Onların köpüğüydü senin demin gördüğün.
Ne dememe.
Hediyeyi taktım. Takamadım niye?
Anne oran şöyle yapayım.
Nasıl? He, o zaman tutayım ben şöyle, sen tak.
Tamam takayım. Anne takayım.
Taktım. Ben taktım. Şunu takabilirsin.
Davul adam güm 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 karnı çal. <laughs> Öyle değil miydi?
Evet öyleydi.
Yanlış mı hatırladım?
Hayır hayır. Ben mutlu oldum.
Şarkıyı söylememe mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Sana gel. Ama bu senin gibi.
Gel.
Bu sensin, bu da ben.
Süper.
Sen adını soyadını.
Peki bir şey soracağım. Bu ağacın yerini değiştireceğiz mi Nil sonra? Bu arada kozalakları masaya mı koyarız? Yoksa burada mı durur? Masadaki köşemize mi koyarız?
Anne oğlum davul.
Buraya mı? Evet. Gülülü bize derler. Ho ho ho. Bir şey söyleyeceğim. Masaya mı köşe hazırlayacağız yoksa bunun altına mı?
Allah gitti davul. Allah gitti davul baba.
Vah vah vah. <laughs> Çok üzüldüm davulunun gitmesi.
Çok üzüldüm.
Üzülme. Davul var daha. Ya da yok mu?
Ya da şu.
Ya da yok.
Bak şu. Buldum bir tane.
Ben sana...
Davul çok çok.
Bak ben sana var demiştim. Doğru mu söylemişim?
Annem çok
Çirkin mi? Öyle deme bence, üzülür. Ya küçük mü demek istedim? Bence bu davulları buraya koyalım.
Davulu koydum.
Çünkü onlar ucu çok küçük yapmışlar. Neden öyle yapmışlar ki? Teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Şunu da şöyle koyalım.
Anne yuvarlanacak.
Peki bir şey soracağım. Hediyeleri ağacın altına mı koyacağız?
Anne burada anne fili çıkmış.
Geçen sene hediye...
Anne fili çıkmış.
Olsun, şunun içine koyarız. Geçen sene hediyeleri ağacın altına koymuştuk. Bu sene öyle yapacağız mı? Allah düşürdüm.
Ha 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 geze.
Şu ağacın altına ne yapacağımızı düşünelim iyice. Ben bir emin olamadım hediyelerimi koysak. Şunu çok güzel yapmışsın. Ben baktım böyle ne kadar güzel yaptığını.
Anne.
Oo, bunu buraya mı koydun? İstersen bunu yukarı koyalım.
Anne ben yetişebileyim.
Koltuğa çıkmak yok. Bak bu bunun paketi işte. Şimdi bence kozalakları buna koyalım.
Anne hadi.
Bu da şey arkadaşım bana hediyesiydi. Yok arkadaşımın değil Nil. Şey ben üniversitede okurken bir kardeş vardı ya Japon. Ona ders anlatmıştım ya, hatırladın mı?
Şunu mu?
Evet.
Tamam Anne.
Onun annesi hediye etmişti. Ve bitti.
Anne mantar buldum.
Bence çok güzel oldu Nil.
Ay mantar mantar.
Aa, o mantarı bunun üstüne silikonla yapıştıralım. Şimdi bence bu ağaç oldu. Bir şey söyleyeceğim. Bizde şundan daha vardı. Bu ho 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 Noel Baba şeyinden. Onu da televizyon ünitesine takarız. Nasıl oldu? Bence çok güzel.
Şimdi
Bence ağacımız çok güzel oldu. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Işığı kapatıp göstermek istiyorum bir de. Böyle ışığı kapatalım. Bu ağacın ışıkları yansın, sönsün.
anne şunu yapalım. Anne şunu yaptım, şunu yaptık, şunu yapalım.
Öyle görelim. O diğer ağacı mı? O küçük ağaca süsümüz yetmedi.
Tamam. O zaman şunu koyalım.
Son onları mı? Ama bence onlar iyi orada. Geçen sene ağacın altına hediyelerimizi koymuştuk.
Tamam anne, olsun olsun olsun.
Paketlemiştik. Hatta burada Nil'in fotoğraflarını çekmişti.
Anne hadi bana yardım et.
Tamam edeyim ama hangi konuda? Bu süsler burada çok iyi.
Bak şu konuda.
Bunları ona koymayalım.
Ama onu anne yavrum beni soydu.
<laughs> Yavrum.
Anne hadi.
Şu süsleri diğer Noel babalara getireceğiz. Noel babayı oradan getirir misin?
Getireyim.
Şimdi böyle ağacın altına hediyelerimi koysak ne yapsak?
Şunu anne.
Evet, bilemedim. Karar veremedim. Masanın üstüne de yapabiliriz. Geçen sene masanın üstüne bir kahve köşesi yapmıştım.
Hayır.
Kahve fotoğraflarımı oradan çekiyordum.
Hadi bakalım bebeğim.
Çok güzeldi. Bu da öğrencimin bana hediyesiydi. Geçen sene yeni yıl hediyesi.
Anne onun babasını getireceğim.
Onu buradan öpüyorum. Nil <laughs> kırmıştı bunu. Masamıza geçelim bence. Masamızı süsleyelim. Bu arada yeni yıl konseptli çoraplarıma merhaba diyeyim. Şimdi yemek masamızın üstünü toparlayacağız. Ben buradaki örtüyü kaldırdım. Bunu kuzenim yapmıştı. Ufak tefek dekordu sanırım Instagram'daki adı. Bana da yılbaşı hediyesi olarak, daha doğrusu bunu yılbaşı hediyesi olarak eşim yaptırmıştı, değil mi hayatım? Eşimin hediyesiydi bu. Geçen sene için. Bu runner'ı Ikea'dan almıştım. Bunu mutfakta kullanacağım.
Anne ben şunu yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Geçen sene kokina söylemiştim internetten ve çok güzel, çok canlı gelmişlerdi. Ama bu sene nereden söyleyeceğimi bilemedim. Yani hatırlamıyorum. Bu arada demin sözüm yarım kaldı. Böyle hani onları göstererek değil, yüzle konuşalım istedim. Geçen sene internetten kokinalar almıştım. Çok taze ve çok güzellerdi. Hangi siteden aldığımı hatırlamıyorum. O yüzden de bu sene çiçekçiden canlı canlı alacağım. O gösterdiğim tek bir dal olan kokinayı kaç? 15 liraya mı 20 liraya mı ne almıştım? Böyle bir süs satan yerden. Bana çok pahalı gelmişti. O yüzden bir tane almıştım canlı kokinalarım olduğu için. Geçen gün de Waikiki Home'a gitmiştik. Oradan bir şeyler aldım. Onları da göstereyim.
Hemen göstermeye devam edeyim. Bu Ikea'dan aldığımız bir şey. Ikea'dan aldığımız runner daha doğrusu. Bunu göstermiştim. Bu dekoratif mumları istediğimi söylemiştim size. Çünkü geçen sene bu kısa olanları, kısa ve küt olanları kullanmıştık. Bu sene uzun kullanmaya karar verdim. Ve eve dekorasyon ürünü olarak robotum <laughs> konuşuyor. Dekorasyon ürünleri olarak böyle altı yüzlü bir şeyler almıştım. Pampaslarımı koydum. Hatırlıyorsunuzdur bence. Onlarla beraber aldığım şu mumluklar. Girmediler bunun içine bu mumlar. Ama eşim halledeceğini söyledi. Güveniyorum, halledeceğiz. Halledemesek de bir mum altlığı alırız diye düşünüyorum. Bunları da LC Waikiki Home'dan almıştım. Ne kadarmış? 16,70'miş. Çok güzel. Benim Ikea'dan aldığım tam böyle kırmızı, koyu kırmızı peçeteliklerim aslında vardı. Bunu eşim beğendi ama alalım dedi ve aldık. Bu mumu da geçen sene Şok'tan almış olmam lazım. Muhtemelen öyleydi. Bu runner'larda annemin Nil'e yeni yıl hediyesi. Bir sürü almış böyle runner. Mutfakta kullanacağız bunları. Yine Waikiki Home'dan aldığım bir diğer runner'lar. Göstereyim hemen. Şurada da bilgisayarım var. Edit yaptık demin. Orada durdu. Kaldırırız. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Bu sene bunları aldım. Size göstermiştim bu şamdanları gösterirken.
Çok güzel oldu.
Evet. Nil çok beğendi ağacımızı. Geçen sene de şu runner'ları almıştım. Bahsetmiştim geçen sene de aldım diye. Geçen seneki aldığım runner'lar da bunlar. Bu masamızı düzenleyelim. Şimdi burası tamam. Bu bardakları mutfağa götüreceğim.
Ama bardakların şeyi unut değil mi anne?
Kahve köşesine, evet, kahve köşesindeki bardaklık yerine bardaklıklara bunları koyacağım.
Ama uluk, uluk, uluk.
Oradaki Türk kahvesi fincanları da değişecek.
Ay bakayım bardak. Bakayım
Buraya da biraz kurabiye alacağız. Biraz okuldaki arkadaşlarımız yapıyor. Anıl ve İrem hocam çok güzel yapıyorlar onları. Hepimize hediye ediyorlar yeni yıl zamanı. Onlardan alıp koyacağım. Biraz Nil'le kendimiz yapacağız. Biraz da çok sevdiğim bir kafe var. Buraya geldiğimizden beri mutlaka oradan yılbaşı kurabiyeleri alıyoruz. Buraya koyacağız. Bunu eşimin kardeşi almıştı. Bardağıyla beraber. Bardağına da şekerleme koyacağım. O zamana kadar bunlar kahve köşesinde duracak. Benim buradaki kahve köşemi biliyorsunuzdur zaten. Bu köşeyi yeni yaptırdık. Bu dolabı yeni eklettik ve beni çok mutlu eden bir köşe oldu. Bunu da ben A101'den almış olmam lazım. Daha doğrusu BİM'den eşim almıştı bunu. Evet, böyle kapsül kahveleri buna koydum. Normalde cam fanustaydı. Bunun içindeydi. Ama bunun için şimdi kuru üzümlerimi, ara öğünlerimi koyuyorum. Buna da yeşil çaylarımı ekledim. Nil'in tükettiği tahin pekmezleri ekledim. Ve bu şekilde kapsül kahvelerimi koydum. Bu benim bu sene öğrencimden aldığım bir yeni yıl kartı. Büşra'cığım izlediğini biliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Böyle bir yeni yıl kartı hazırladı bana. Hoş geldin yılbaşı Ebru hocam. 2022 yazıyor. Gösterebiliyor muyum? Şöyle. Bu seneki yeni yıl kartım bu köşede duracak. Yeni yıl bitene kadar onu saklayacağım. Şimdi buradaki bardaklarımı az çok biliyoruz. Böyle bu hasır sepeti kullanıyorum. Bu hasır sepeti kahve köşesi için sizinle beraber almıştık. Bu yargıcıdan aldığım bardağım, bu bardaklarım vardı. Nespresso için, daha doğrusu işte bu kapsül kahveler için kullandığım bardaklarım vardı biliyorsunuz. Şimdi buraya artık yılbaşı konseptli bardaklarımı koyacağım. Bu eşimin bir hediyesiydi. Bu bardak. Bunu koyacağım. Bu kardeşimizin bir hediyesiydi. Standla beraber almıştı dediğim gibi. <laughs> Bu benim kendime yeni yıl hediyemdi. Ve şunlar da yine eşimin Nile hamileyken o sene geçirdiğimiz yılbaşındaki yeni yıl hediyeleriydi bu kahve fincanları. Şimdi bunları yerleştireyim. Şöyle düşündüm. Bunu içeri götüreceğim. Zaten içine yılbaşı ile ilgili çikolatalar koyacaktım. Bunu bu köşeden çıkartıyorum. Bu Migros'tan eşimin o zaman aldığı kahve fincanlarını koydum. Bardakları da şöyle koyuyorum ve bitmiştir. Bu köşeye daha aksesuar ekleyebilirim. Böyle daha canlı bir şeyler yapabilirim. Işıklar getirebilirim. Ama çok abartmak istemiyorum. Yani çok fazla süslemek istemiyorum. Çünkü mutfağın diğer alanında süslemeler kullanacağım. Şu bardak köşesi bence benim için yeterli oldu.
Geldik mutfağımıza, mutfak masamıza. Bu runner'ları annem almıştı. Bu runner'lar annemin bu sene Nil'e hediyelerinden biri. Hediyeleşmeye bayılıyor annem. Hele ki söz konusu Nil olunca çok seviyor. Geçen sene masama kırmızı runner'lar koymuştum. Onları da size göstereyim. Sanırım bunları Modo'dan almıştım ben. Bu runner'ları koymuştum. Bu sene yemek masamda eğlenceli olsun, Nil de artık bu sene yılbaşını anlıyor, keyif alıyor diye bunlardan koyacağım. Ve evimiz tamam. Son olarak mutfağın halini gösterdim. Yatak odasında da yorganımızı böyle, daha doğrusu yatak örtümüzü değiştirdik. Yatak örtümüzü yılbaşına uygun bir şeyler yaptık. Oturma odasının son halinde göstereceğim. Yılbaşı köşemizi de göstereceğim ve bu videoyu bitireceğim. Son olarak bu bardağa atıştırmalıklarımızı koyuyoruz. Böyle çikolataları koyacağım.
Ya bakayım.
Bir de Milka'nın bu yeni yılla ilgili olan <laughs> bu güzel çikolatasını aldık.
Neredesin? Şunu göstereceksin. Benim parfümüm. Bak, parfümüm.
Bu oyuncak da annemin Nil'e yılbaşında aldığı bir oyuncaktı. Bunu da bu sepetimize koyuyoruz ve yılbaşı köşemiz tamamdır. Sadece kar yağmış efekti yapmak kaldı. Onu da yaptıktan sonra her şey tamam.
Anne, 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 şunu açar mısın?
Açıyorum bir saniye.
Şunu aç, şunu aç.
Tamam açacağız, dur.
Ben açıyorum.
Ama basma. Anneyle beraber bas.
Bir de Migros'tan bu tabaklardan almıştım. Çam ağaçlı tabaklar. Bir yeşilini, bir de kırmızısını. Onlara da yeni yıl akşamı evde olursak eğer kuru yemişleri koyacağım. Buraya kurabiyeler gelecek. Bunun için küçük bir vazo. Daha değişiklik yapılır. Yılbaşı ağacımız tamam. Yeni yıl köşemiz de tamam. Küçük şeyler ekledim. Bu şekilde kozalaklar ekledim. Bu başka bir öğrencimden gelen kar küresi. Bunları ekledim ve tamam oldu. Bu köşe beni çok mutlu eden bir köşe oldu. Evimde güzel alanlar yaratmayı çok seviyorum. Nil'le bir şeyler yaşamayı, paylaşmayı çok seviyorum. Ve Nil'le yaşadığım bu mutlu anları vlog çekmeyi, böyle YouTube'a koymayı daha da çok seviyorum. Çünkü hem çocuğumun nasıl büyüdüğünü görmüş oluyorum. Bu bizim bir albümümüz, bir günlüğümüz oldu. Hem de neler paylaştığımı daha canlı bir şekilde görebiliyorum. Uzaktaki akrabalarımız, eşimiz, dostumuz da görüyor. Çok mutlu oluyorum. Bugünleri yaşadığım için de çok mutluyum. Çünkü dediğim gibi hamileyken ve o seneki yeni yıl hamileliğimin en zor kısmıydı. Ve bu sene Nil'le böyle bu şekilde heyecanlı bir şekilde hoş geldin, senden bahsediyordum. Heyecanlı bir şekilde bu yeni yıl ağacını kurmak, bir şeyler paylaşmak çok güzel.
Anne.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Anne, ben kendimi sürprizlemek istiyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Anne hadi. Anne hadi sen bana sürpriz et.
İnşallah bu yeni yılda...
Ben de bakayım, sen de bana sürpriz et yap. Yap.
Tamam.
Yap, yap, yap.
Sürpriz. Tamam, yapacağım sürprizleri.
Yap, yap.
Bir dakika konuşayım. İnşallah Allah bize bu yeni yılda tüm güzellikleri sunar.
İnşallah, inşallah Allah.
Sağlığımız, iç huzurumuz yerinde olur.
İnşallah uyuyoruz.
İnşallah gerçekleştiremediğimiz, cesaret edemediğimiz, atamadığımız tüm adımları bu sene atarız.
Sağlık olur. Değil mi?
Her şeyin hakkımızda hayırlısının olduğu bir sene olur umarım.
Neyse ne.
Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun. Yapayım.